Evet arkadaşlar, iyi haftalar, iyi günler, iyi dersler diliyorum. Geçen haftadan itibaren daha çok Türkçe kelimelerin özellikleriyle beraber oluyoruz. Bu hafta da Türkçe fiillerde ekler konusu için birlikteyiz. Bu haftamıza ait metin, Word metin olarak 16 sayfalık bir metni sistemde göreceksiniz. Sunu olarak da 26 yansıyla dersi işlemeye çalışacağız. Türkçe fiillerde ekler. Burada konunun ayrıntısına girmeden önce tabii şunu hatırlamakta fayda var. Osmanlı, daha ilk derslerde söylemiştik hatırlarsanız, Osmanlı dönemi Türkiye Türkçesinde değişen aslında sadece harf, alfabedir. Bugünkü Türkçemiz bakımından fiillerin Türkçe olması dolayısıyla Osmanlı metinlerindeki gördüğümüz Türkçenin büyük bir farkı yoktur. Çünkü fiil Türkçe olduğu için bir cümlenin diğer unsurları da Türk dili ve kurallarına göre cümlede yerini almaktadır. Bu açıdan Türkçe fiilleri de ekleriyle birlikte ama Osmanlı alfabesiyle metinlerde görüyoruz. Bunları tanımak üzere bu dersimizi ilerletelim. <clears throat> Türk dilinde fiil çekimi sırasında fiil gövdesinden sonra kip ve şahsı göstermek üzere iki tür ek getirilir. Şahıs ekleri. Fiil çekimi yapılırken şahıs eki için fiilin zamanına göre şahıs zamir eki veya iyelik eki olmak üzere iki grup ekten yararlanılır. Şahıs zamir ekleri Türkçe'de bildirme işlemiyle görülen geçmiş ve direkt şart kipleri dışındaki zamanlarda fiil çekimi sırasında gövdeye kip ekinden sonra şahıs zamir ekleri getirilir. Şahıs zamir eklerinin böyle bir yaygınlığı olduğu için bunları daha net görmekte fayda var. Bu ek grubumuz hiç ayrıntısına girmeden önce sadece şu ek kısmına bakacak olursanız demek ki mim, sin, dır, z, sin, kef, z ve ler olarak hatırlayalım. Şimdi ekler için bakalım. Mesela muhtaç bir şeyse, efendim, temel kökse muhtacım. Efendim işte alim, alimim, mecbur, mecburum, Türk, Türk'üm örneklerinde olduğu gibi. İkinci tekil şahıs için sin kef veya sin yenunu görebiliyoruz. Muhtaçsın, mecbursun, Türksün örneğinde olduğu gibi. Üçüncü tekil şahıs eki olarak dırı görüyoruz ama daha sonra iki yaygın kullanımda bu dır da düşerek mesela muhtaçdır değil de muhtaç. Ahmet muhtaç diyoruz. Ahmet muhtaçtır demiyoruz günlük Türkçe'de ama kurallı olanı bunun dırla bitmesidir. Birinci çoğul şahıs olarak Z'yi görüyoruz. Muhtacız. Muhtacız. Evet, burada Bunu yine sonra bazı değişkenlerini fiillerde göreceğiz bu ekin. Bunun kaf, kef gibi bir değişkenini de nerede rastlayabiliriz. Çoğul ikinci şahıs eki sin, kef, z yani muhtaçsınız, alimsiniz örnekleri veya muhtaçlar, alimler. Evet. Hatta bazı yörelerde bu ekten sonra dırı yine hala sonra görebiliriz. Muhtaçlardır, gelmişlerdir örneğinde olduğu gibi. Efendim, tekil üçüncü şahıs zamir eki gramer kuralı gereği yazılış ve okunuşta yer almışsa da anlattığımız konunun örneklemesini burada yapmış oluyoruz. Zaman içerisinde bu ek okunuşta düşmüştür. Nitekim çoğul üçüncü şahıs telaffuzdaki bu düşüşe göre ekini almış ve böyle okunmuştur. Yani Türk, Türktür, Türklerdir şeklinde olduğu gibi. İyelik ekleri. Fiil çekimi sırasında yararlanan eklerden bir grubu da iyelik eklerinden hareketle oluşmuş olan eklerdir. Ancak burada iyelik eklerindeki çoğul birinci şahıs eki yani mız eki gövdenin son hecesinin kalın ince oluşuna göre kaf, kef şeklinde değişikliğe uğramıştır. Bu ekler fiil çekiminde görülen geçmiş ve direkt şart kiplerinde kip eklerini takiben şahsı belirtmek üzere kullanılırlar. Mesela bir fiil çekimi sırasını düşünecek olursak eklerin sırası nasıl olmaktadır? Önce fiil kökü mesela gel, sonra zamanı gösteren ek di eki ve şahsı gösteren mim eki. Bu iyelik eklerinde burada deminki şahıs zamir eklerinde gördüğümüz gibi görecek olursak mim, kef, eksiz yapı, kaf, kef veya kef, z ve ler şeklinde görebiliyoruz. Örneklerine baktığımız zaman da geldim, okudum, mesela baktım, gördün, yazdı, kalktı şeklinde bunu görüyoruz. Efendim, fiil kökü eğer kalın sesle oluşuyorsa çoğul birinci şahısta kaf ekini, ince sesle oluşuyorsa kef harfini görüyoruz. Yani yaptık veya geldik, sevdik örneklerinde olduğu gibi. Keza buradaki ekleri de bu şekilde görmemiz mümkün. Örnekleriyle bunları görebiliyorsunuz. Zaman ekleri, zamanlarla ilgili ekler tanımlanırken tekil üçüncü şahsa getirilen ekler esas alınır. Yani fiil çekimi sırasında görülen geçmiş ve direkt şart kiplerinde fiil gövdesi zaman eklerinden sonra şahısları göstermek üzere iyelik eklerini alır. Diğer zamanlarda ise zaman eklerini şahıs zamir ekleri izler. Görülen geçmiş zaman eki d, di. 17. yüzyıl ortalarına kadar etkili olan eski Anadolu Türkçesi kurallarına göre d yani dal y ile oluşan ek d ve d olarak okunmuş. Bundan sonra bu ek yuvarlak seslerle de okunmaya başlanmıştır. Yani du, dü şeklinde. Hatta son dönemlerde bu ekteki d harfinin sertleştiği de t, t, tu, tü olarak görülmüştür. Görülen geçmiş zaman çekiminde şahısları göstermek üzere Fiile getirilen iyelik ekleri kullanılır. Şunu diyoruz mesela yaptım, yaptın, yaptı. Demin bahsettiğimiz konu mesela efendim yaptı, geldi. Ama halbuki bu yuvarlak olsaydı mesela gördü, bozdu, du şeklini buradan görebiliyorduk. Yaptık, geldin, yaptınız, geldiniz örneklerin olduğu gibi. D, Y, D eki yani Y harfi tekil ve çoğul üçüncü şahıslar dışında düşer ve D harfinden hemen sonra şahsı gösteren ekler gelir. Şunu diyoruz, yani yaptım derken burada bir daha Y'ye gerek yok. Daldan hemen M'ye geçmiş. Yaptığımda da yine Y'yi burada görmemiş oluyoruz. Eski Anadolu Türkçesinde seslerde genellikle yuvarlak okunuş hakim olduğu için görülen geçmiş zamana getirilen şahıs ekleri de yuvarlak okunur. Baktım, geçtim, baktım, geçtün, baktı, geçti, bakduk, bakdunuz, baktılar örneklerinde olduğu gibi. Anlatılan geçmiş zaman ekinde şahısları göstermek için şahıs zamir ekleri kullanılır ve zaman ekleri ile şahıs ekleri arasında herhangi bir sesli harf bulunmaz. İlk zamanlarda eski Anadolu Türkçesinin etkisiyle mış eki sadece mış miş şeklinde okunurken sonraki dönemlerde deminki d ekinde olduğu gibi son hecesi yuvarlak ses almış olan fiil gövdelerinde ses uyumu gereği yuvarlak da okunmuştur. Yani muş muş şeklinde, yani oradaki d di'nin du dü'lü hallerin oluşumu gibi burada da mış mişin muş müşlü halleriyle oluşmuştur. Yazmışım, görmüşüm örnek ve alt çekimlerini buradan görebiliyoruz. Geniş zaman eki fiil gövdesindeki son sesli harfin kalın veya ince ve yuvarlak veya düz oluşuna göre yazılışta ve okunuşta farklılık gösteren R, elif R yani ar erli, Y R, ır irli veya V R, ur ürlü şekillerini görebiliriz. Geniş zaman eki gördüğünüz gibi imlada çok farklı şekillerde karşımıza çıkabilecek bir ektir. Buna dikkat etmek gerekir. Geniş zamanın olumsuz çekiminde tekil ve çoğul birinci şahıslarda iki farklı yazılış ve okunuş söz konusudur. Yani gelmem veya gelmezem, gelmeyiz veya gelmezüz örneğinde olduğu gibi. Bunlar da özellikle fermanlarda karşımıza çıkacak olan yazılışlardır. Şimdiki zaman eki, yor eki, belki en kolay tanımlayacağım eklerden birisi. Fiil gövdesinin sonu mufassal harfle biten kapalı hece olduğunda gövde ile şimdiki zaman eki yor arasında ikinci bir y harfi yazılır. Mesela okuyor ya da yazıyorum, yazıyorum, okuyorsun, yazıyorsun. Şu iki y'yi burada söylemiş oluyoruz.
Gelecek zaman eki, bu da cak cek şahıs zamirlerine bitişirken fiil gövdesinin son sesinin kalın veya ince oluşuna göre yazılışta ve okunuşta farklılıklar gösterir. Fiil gövdesindeki kaf harfi bitişme sırasında ses alıyorsa gayn olarak yazılır. Ses ince ise ekteki kef harfi yumuşak g okunur. Gelecek zaman çekiminde fiil gövdesinin son sesi kalın ise gövde ile zaman eki arasında elif, ince ise h ses harfi getirilir. Burada şunu söylüyoruz. Geleceğim, bakacağım da olduğu gibi. Bakın burada hem h ve elifi hem de kefle gayını görmüş oluyoruz. Ceyim, cağım, sonra normal geleceksin, kef ve kaflar sonraki şeylerde şahıs eklerinde görülmeye devam etmektedir. Diğer zaman ekleri fiil çekimi ile ilgili zamanlardan dilek, şart, istek, gereklilik ve emir kipleri tüm şahıslara bakımından daha önce tanıtılan zamanlar kadar yoğunlukla kullanılmadığı için burada bir başlık altında genel olarak tanıtılacaktır. Dilek şart eki sin h ile yazılmaktadır. Sa s olup şahısları göstermek üzere kip ekinden sonra iyelik ekleri getirilir. Gelse, yapsa örneğinde olduğu gibi. İstek kipinde fiil gövdesinin açık kapalı hece ve hecedeki sesin de kalın veya ince oluşuna göre yazılışta ve okunuşta farklılık gösteren H harfi ya da Y, H, Y, H'den oluşur. Baka, gele, okuya, bekleye örneklerinde olduğu gibi. İstek kipinde şahıslar şahıs zamir ekleriyle gösterilir. Ancak tekil birinci şahısta mim yanında daha yaygın olarak y mim şekli tercih edilir. Çoğul birinci şahısta da z eki l mim şeklinde yazılır ve okunur. Yani bakayım, geleyim, bakalım, gelelim. Gereklilik eki kipinde fiil gövdesinin açık kapalı, hece ve hecedeki sesin de kalın ince oluşuna göre yazılışta ve okunuşta farklılık gösteren meli, malı eki kullanılır. Şahıslar şahıs zamir ekleriyle birlikte belirtilir. Bakmalı, yazmalı, gelmeli, görmeli, yani H'ler olabilir veya olmayabilir de bunları metinlerde farklı şekilde görebiliriz. Emir kipinde tekil ikinci şahıs için fiil kökü esas alınır. Tekil üçüncü şahıs eki olan sin nun, yani sun yazılışta ve okunuşta sin ye nun olarak yaygınlık kazanmıştır. Çoğul ikinci şahıs eki kef, imlada şahıs eki imlada k z yani ınız, iniz, unuz, ünüz şeklinde dönüşür. Ancak fiil gövdesindeki hecenin sesli olması durumunda bu ekten önce y harfi getirilir.
Yani gel, söyle, gelsin, gelsin, söylesin, söylesin şeklinde görülür. Geliniz, söyleyiniz. Buradaki şu y'yi söylemiş olduk demin. Evet, Osmanlıca bir dersinin 6. haftasında Osmanlı Türkçesi metinlerde kullanılan Türkçe fiillerdeki eklerden şahıs ekleri ile zaman ekleri üzerinde duruldu. Ekler şahıslara ve zamanlara göre örneklendirilerek tamamlayıcı tablolarla zenginleştirildi. Bunların metin üzerinde görülmesi, çalışılması daha yararlı olacaktır. Dolayısıyla sistemdeki örnek metinleri inceleyerek bunları daha net şekilde görebilirsiniz. Bir sonraki haftada buluşmak ümidiyle iyi haftalar diliyorum arkadaşlar.